Bunun bir öksürüğü vardı.
Ben bronşitliyim oğlum da.
Bronşit var bunda da.
Ee, benim bronşitim oraya vardım, üşütmeden, terlemeden şey oldu, arttı. Bir ay öksürdüm. Ne zamana kadar öksüreceksin dedim ben. Ee, giden buradan bu bana şey dedi, bugün köyü doktor geliyor, hadi git yazdır gel dedi. Ben maskemi taktım, hani kimseye zararım olmasın diye. Bu da çıkardı attı maskeye. Ben de şöyle ettim yazmama yine. İnsanlar saygısızlık olmasın diye tabii öyle gittim. Onda hemşire kız Dezneden de dıkıyorsun burnunu dedi. Ben de kızım ben Ümür'den <laughs> geldim dedim. Ondan dıkıyorsun dedim. Ben öyle dezga. İrkildi gitti aman Deze dedi geri çık geri çık dedi bana. <laughs> Ondan sonra hemen telefon ettiler aman ya bir şey varmış gibi. Benim her zaman halim bu öksürük. Ben her zaman öksürük. Daha sonra oldu yakıp açık <laughs> aldılar gittiler bize.
Daha sonra aldılar gittiler bizi hastaneye ambulansla. Yok şeye, devlet hastanesine.
Devlet hastanesi.
Orada bir kan aldılar. Sonra burundan sıvı aldılar. Ee, şey oldu yani ee, deve.
Koronavirüs arıyorlar.
Koronavirüs arıyorlar. Bulamadılar, yok bir şey.
Yok çıkmadı.
Bize ertesi gün çıkardılar. Bir gün ilkinden gittik, öğleden sonra gittik. Ertesi gün ilkinden sonra geldik. Yok onlar, onlar dışarı çıkmadı, dışarı çıkmak yasak zaten.
Öksürük herkes de var oğlum. Oraya giden görürseniz o zaman bilirsiniz.
Bunu tek
Oraya ben evveli gittim o zaman gencdim. O zaman da çok öksürdüm ben. Onu atlattıydım. E, hinci yaşlıyım gari kaldıramayın.
hava değişimi. Orası sıcak. E, burası soğuk. Buradan giderken zaten buradan soğuktan gidiyoruz. Orada bir tane sıcağa girince insan e, bir değişime uğruyor.
Bütün dünyanın insanı orada. Orada bir tane dikilir ağaç yok. Oksijen yeter gelmiyordur. Belki de ondan da oluyordur. Ondan sonra o çalışan arabaların egzozundan kurşun atıyor. <laughs> Ben buraya ev geliyorum orada üşüdüm beklerken o sağlık ocağında gelen kız aman diyeyim bir de şeyden ambulansla gelen kız. Üşüdüm ben diyorum. Üşüyeceksin tabi diyor. Giderken de üşüyeceksin bilmedin mi diyor. <laughs> Ben bir de kavga etmiş diyor. Ben kimseyle kavga etmedim.
Arayan oldu da öyle çok değil. Yani hısım akrabadan, yeğenlerden arayan oldu. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Bir şey yok.
Yok.
Özel bölümde tutuyorlar. Şeyi de çıkarmıyorlar salona. Bir tuvalete gidip geleceksin hemen odanın kapısını kapalı tut diyorlar. Herkes öcü gibi korkuyor bizden. <laughs> E biz zaten öyle bir şeyimiz olsa oğlum havaalanında biz böyle bakıldık çağırdık da geçmeyeceğiz hemen alakocalar. O zaman yoktu zaten bizde bir şey.
Beraber gittik zaten. Sağ ol.
<laughs> Siz sağ olun.